İstanbul'un Çatalca ilçesi farklı spor aktiviteleriyle öne çıkıyor. Burada yetişen birçok sporcu güreş milli takımına seçildi. 15 yaş altı milli takımımızda Haziran ayında Bulgaristan'ın Sofya şehrinde düzenlenecek Avrupa Güreş Şampiyonası'na İlyas Demiroğlu Güreş Salonu'nda hazırlanıyor.
Eğitim ve spor üzerine kurduk bütün sistemimizi. Çünkü çocuğa ve gence yatırılan yatırım boşa gitmeyeceğini hep beraber biliyorduk. Böyle ufak bir ilçede spora bu kadar yatırımın başka bir ilçede gerçekten yok. Biz kendi çocuklarımızla hem yağlı güreş hem minder güreşini şu anda iyi bir noktaya getirmeye çalışıyoruz. Bizim Çatalca'mızın çocuklarıyla beraber burada kamp yaptılar. Bizim çocuklarımıza çok güzel örnek teşkil ettiler. İnşallah bizim de kendi çocuklarımızdan bir tane U15 mini takımda olan kardeşimiz var. O da burada. İlk kez bu sene 5 tane kardeşimizi güreş milli takımına seçildi.
Çok, çok yetenekli çocuklarımız var. Bizim amacımız şu an A milli takımda güreşen abileri gibi onları onların yanına yaklaştırmak. Zaman gelecek, bundan 5-6 sene sonra bu çocukların hepsi bir Rıza abisi gibi, Taha abisi A milli takımında bu ülke için Avrupa'da, dünyada ve olimpiyatta madalyalar alacaktır.
Avrupa Şampiyonası'nda Türkiye'yi en güzel şekilde temsil edeceğimize, Albayrak sancağı göklere çekeceğimizi düşünüyorum.
Bu 83 milyon insanı temsil ediyoruz. Bu koca bayrağı, güzel bayrağı temsil ediyoruz. Heyecanlıyız tabii. Gece yatarken çok uyuyamıyoruz. Heyecan oluyor. İlk defa çıkacağız. Madalya istiyoruz Allah'ın izniyle. Hocalarımız da çok güveniyor Allah'a şükür.
Belediye çalışanlarından Taner Kaya da milli formayla ülkemize kazandırdığı birçok madalyayla başarıyla temsil ediyor.
Belediyede çalışmaya başladım ve kickboksa merak sardık. Antrenörüm Recep Genç, Hakan Demir olmak üzere emekleri çok var üzerimde. Onlarla birlikte işte madalyalar burada. <laughs> Başarıdan başarıya geçtik hep birlikte. Öyle devam ediyoruz.
Geniş yeşil alanları, temiz havası ve şehirden uzak sakinliğiyle Çatalca ilçesi sporcu ve sporcuları çekmeye devam edecek gibi gözüküyor.